Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, çalışmalarıma devam ediyorum. Bugün soru ödev kampında üç tane test paylaşacağım sizlere. Dün ben size test altmış bir, test altmış iki ve test altmış üçü ödev olarak vermiştim. Siz bunları yapmaya çalıştınız. Şimdi beraber bunları nasıl yaptınız, yapamadıklarınız varsa bunları değerlendirmek açısından günümüzü güzel bir şekilde çalışarak değerlendireceğiz. İlk videomuz test altmış bir. Hemen soru bankamızdan sayfa yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedi açarsanız benimle beraber siz de dersime dahil olursunuz. Haydi bakalım dersime başlıyorum. İlk sorumuz geldi. Bak diyor ki bakır seyreltik nitrik asit çözeltisi arasında gerçekleşen bir tepkime var. Bakır yarı soy metaldir. Ee, burada nitrik asit de tepkimeye girebilir. Eğer seyreltikse N O gazı açığa çıkar ve e, derişikse de N O iki gazı açığa çıkar zaten. Şimdi burada seyreltik. Ben bu tepkimeyi bir kere daha yazmak istiyorum ama. Çünkü burada bize diyor ki elimizde sıfır nokta üç molluk bakır varmış. Evet, çok önemli bu. Ve burada yeterli nitrik asit tepkimeye girdiğinde acaba ne kadar azot monoksit gazı açığa çıkar? Evet bak, kimyasal tepkimelerde moller katsayılarla ilişkilendirilebilir. Bu çok önemli. Dolayısıyla şöyle bir şey yapalım mı? Bak şimdi katsayıya bakıyorum. Katsayı incelediğimde sıfır nokta üç mol bakır katısı var. Yani bak üçe karşılık elimde sıfır nokta üç molluk bakır var. Yeterli miktarda nitrik asit zaten varmış. Yani demek üçe karşılık sekiz ise demek ki de burada en azından sıfır nokta sekiz molluk bir nitrik asit elimde var diyoruz. Biz bunu anlayabiliyoruz. Ee, ve bu durumda diyor ki e, incelediğimde arkadaşlar ne kadar N O gazı açığa çıkar? Bak üçe karşılık sıfır nokta üç giderse ikiye karşılık da bu durumda ne oluşur? sıfır nokta iki mol N O gazı oluşur. Çünkü hani kat sayıları var. Mesela suya sorsaydı suda da sıfır nokta dört mol diyecektik. Tamam mı? Bunu böyle. Hatta bak bakır nitratı sorsa o da sıfır nokta üç mol. Çünkü kat sayısı üç olduğu için. Peki bu durumda N O gazı sıfır nokta iki mol mü? Evet. Bize ne demiş? Normal şartlar altında hacmi söylemiş. O zaman bu bir gaz zaten. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört formülünü ben buraya yazabilirim. Ne kadarmış? sıfır nokta iki mol. sıfır nokta iki mol eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten içler dışlar çarpımından dört nokta kırk sekiz litre gelir. İşte bu. Olay bu. Bu kadar hacim ben demek ki kaplamışım. O yüzden cevap da bu durumda ne geliyor? Baktığımda D şıkkını işaretlerim. Geldim şimdi ikinci soruma. Burada bana bir kimyasal denklem verilmiş görüyoruz. Bu denklemde diyor ki normal koşullar altında sekiz gram kükürt trioksit gazı elde ediliyormuş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi denklemi bir daha yazmak isterim. Denklemi denk vermiş görüyoruz. İşte S O iki gazıyla bir bölü iki gazı O iki gazını tepkimeye soktuğumda S O üç gazı. Yani bak görüyorsun ki bir tane kükürt, bir tane kükürt, işte iki oksijen bir de buradan geliyor. Yarımdan geliyor ya buradan. iki çarpı birden bir gelir. Toplam üç tane kükürt. Şimdi diyor ki bak sekiz gram S O üç. Hemen biz burada maddenin molünü bulalım. Eğer tepkimede bir maddenin molünü bilirsek diğer tüm maddelerin mollerini bulabiliyoruz. Dolayısıyla ne yapacağım şimdi ben burada? N eşittir M bölü M A yapacağım. S O üçün hemen molünü bulacağım. S O üçün molü ne olur? sekiz gram kütlesi. M A'sı kaç? Bak otuz iki kükürtten geliyor. üç tane oksijenden seksen. Yani toplam seksen geliyor. Yani bu durumda Elimizde aslında sıfır nokta bir mol S O üç elde ediyoruz. E bak bire karşılık sıfır nokta bir mol ise bire karşılık demek ki bu durumda sıfır nokta, e, aynı şekilde bir mollük S O iki gazı tepkimeye girmesi gerekirdi. Bak yarım var burada, görüyoruz ki bu durumda bire karşılık yarımsa sıfır bire karşılık da oksijen gazından ne kadar harcarız? Hale söyle bakalım. Tabii ki bu durumda sıfır nokta sıfır beş mol harcarız değil mi? Bunu böyle söyleriz. Peki buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakalım şimdi. Harcanan S O iki gazı altı nokta dört gram mı? Bak e, ne kadar? sıfır nokta bir mol zaten. E, kütle zaten N eşittir M bölü M A'dan geliyor. Bak kütle dediğimiz şey o maddenin molüyle M A'sının çarpımı. Ben neyin kütlesini bulmak istiyorum? S O ikinin kütlesini. Dolayısıyla S O ikinin molüyle S O ikinin M A'sını çarpacağım. Kaç mol? sıfır nokta bir mol. M A'sı kaç? altmış dört geliyor değil mi? Bak normalde şöyle bakarsak, incelerseniz aslında hızlı yazmayayım. Kükürt otuz iki artı iki çarpı on altı oksijenden altmış dört. altmış dört çarpı sıfır nokta birden altı nokta dört. Evet, birinci öncülümüz doğru. Harcanan oksijen gazı on, e, bir nokta on bir, e, bir nokta on iki litre mi? Bakıyorum şimdi oksijen gazına. Hemen bu bir gaz zaten. Ne yapacağım? N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört yapacağım. E sıfır nokta sıfır beş mol eşittir V bölü yirmi iki virgül dört dersek bak içler dışlar çarpımı. Eğer sıfır nokta beş olsaydı bu, e, yarısı yani on bir nokta iki olacaktı ama bir sıfır daha kaydıracağız sıfır nokta sıfır beş olduğu için de yani bu durumda bir nokta on iki litre oluyor. O yüzden bu da doğru gelir. Demiş ki aynı şartlarda toplam gaz hacmi azalmıştır. Öyle mi acaba? Düşünelim şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar burası şöyle ki elimde hepsi gaz zaten, görüyor musunuz? Bak tüm maddeler gaz. Şimdi bak girenlerde ne kadar azaldığına bakalım istersen. Zaten girenlerdekiler tepkimeye girer. Bak buradan sıfır nokta on mollük bir azalma var. Yani şeyden S O ikiden. Oksijenden de sıfır nokta sıfır beş mollük bir azalma var. Toplamda azalmaya bakarsak aslında eksi sıfır nokta on beş mollük bir azalma var. Yani sıfır nokta on beş mollük bir azalma olduğunu anlıyoruz. Peki ne kadarlık bir oluşum var? sıfır nokta bir mollük bir oluşum var. E, dolayısıyla bizim burada aslında gaz mol sayısında yani sıfır nokta sıfır beş mollük bir azalma olduğunu anlıyoruz. E bu azalmada ne yapar? Hacmi azaltır. Çünkü gazın mol sayısı azaldıkça N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten bakarsanız mol sayısıyla hacim doğru orantılı. Mol azalırsa gazın mol sayısı azaldığı için hacmi de azalmıştır. O yüzden bu da doğrudur. Cevap da bir iki üç yani E seçeneğidir. Çok güzel soru. Geldik üçe. Şimdi üçte ne diyor bize? Elimizde potasyum klorat varmış. Ben bu katıyı ısıtıyorum. Potasyum klorür ve oksijen gazına parçalıyoruz. Bak ben size konu anlatırken şöyle demiştim. Bazen tepkimeye verirler. Bak önceki sorulara bakın. Tepkimeleri veriyorlar.
Ama bazen de tepkimeyi vermezler burada olduğu gibi ama tarif ederler. Şimdi bizim bu tepkimeyi yazmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Potasyum kloratı alıyorum ben şimdi. Isıtıyorum. Evet. Ne açığa çıkacak? Potasyum klorür artı oksijen gazı. Ama böyle bırakamazsınız. Ne yapacaksınız? Tabii tepkimeyi denkleştirmemiz lazım. Görüyorsun ki bir tane potasyum, bir tane potasyum, bir tane klor, bir tane klor. Üç tane oksijen oluyor ama iki tane oksijen var. Ne yapacağım o zaman bu durumda? Şuraya bir üç bölü iki yazarsam üç bölü iki çarpı ikiden üç olsun. Peki bunu böyle yazdıktan sonra diyor ki bak kırk sekiz virgül sekiz gram potasyum kloratın tamamen ayrışabilmesi için hemen molü bulacağım kütleden. N eşittir M bölü M A yazacağım. Evet. Ne kadar oksijen gazı açığa çıkar diyor normal koşullar altında. Oksijen gazının molünü bulmam lazım ama önce benim potasyum kloratın molünü bulmam gerekiyor. Potasyum kloratın molünü ben nasıl bulabilirim? Potasyum kloratın kütlesini M A'sına bölerek bulabilirim tabii ki. Evet. Bak hemen bulalım potasyum kloratın molünü. Kaç gram vermiş? kırk sekiz virgül sekiz gram vermiş. M A'sı kaç? Potasyum otuz dokuz artı, evet. Bakıyorum kaç tane klor var? Bir tane klor otuz beş artı üç tane oksijen üç çarpı on altı. Buradan yüz yirmi iki gelir. Bak e, dört yüz seksen sekiz olsaydı yüz yirmi ikiye böldüğümde dört katıydı. Ama e, kırk sekiz virgül sekiz olunca bu sıfır nokta dört katı olur. Yani bu durumda sıfır nokta dört mol elinde potasyum klorat var. Bak kat sayısı bir. Bir kat sayıdan sıfır nokta dört giderse bir kat sayılı mesela K C L sorsaydı sıfır nokta dört mol oluşur derdik. Ama bir buçuk katsayıdan ne oluşur? sıfır nokta altı mol oksijen gazı oluşur. Bak kimyasal bir tepkimede bir tane maddenin molünü bilirsek tüm maddelerin mollerini bulabiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Burada kaç litre hacim kapladığını soruyor. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört diyeceğim tabii ki. sıfır nokta altı mol oksijen eşittir. Oksijenin mol sayısını biliyorum. Hacmi ne kadardır? yirmi iki virgül dört ile sıfır nokta altıyı çarparsam ne gelir buradan? on üç nokta kırk dört yani A şıkkı geliyor. Geldik dörde. Şimdi kimyasal denklemi vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi tepkimeyi ben bir daha yazayım buraya. Karbondisülfür artı oksijenle tepkimeye soktuğumda karbondioksit artı iki tane S O iki gazı. Ben bunu böyle yazdım. Peki burada diyor ki bak e, aynı şartlarda S O ikinin hacmi karbondioksit hacminin iki katına eşittir. Şimdi bak burada ben ne görüyorum aslında? Kat sayısı bir mi C S ikinin? Evet. O zaman bak buradan C S ikiden X mol gittiğinde üç katsayılı oksijenden üç X mol oluşmalı. üç X mol tepkimeye girmeli, pardon oluşmalı diyorum. E, çünkü girenlerde olduğu için eksi üç X yazıyorum. Ama karbondioksitin katsayısı bir. Dolayısıyla bir katsayılıdan ne olur bu durumda? X mol karbondioksit gazı, iki katsayılıdan bu durumda iki X mol S O üç gazı oluşur. Peki bu durumda bakıyorum şimdi S O ikinin hacmi karbondioksit hacminin iki katına mı eşittir? Bakıyorum şimdi bak mol sayısıyla iki kat fark var. Yani bu durumda şöyle bir şey var mı? Hani N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. E zaten hacim dediğimiz şey neydi? Mol ile yirmi iki virgül dörtün çarpımı. E, S O ikinin molü tam iki X görüyorsun ki. E, karbondioksitin ki X. E, iki kat fark olduğuna göre S O ikinin hacmi de karbondioksitin hacminin iki katıdır. Yani Gazlarda molle hacim doğru orantılıdır deriz. O yüzden bir doğru. Devam edelim şimdi. Tepkimede harcanan oksijen gazının mol sayısına eşit mol sayısı ürün oluşuyor. Bak ne kadar harcadım? üç x mol harcadım. Peki ne kadar mol oluşuyor? X mol karbondioksitten, iki x mol de S O ikiden toplamda üç x mol ürün elde ettik. Evet, ürünle harcanan oksijen mol sayısı eşit. O yüzden bu da doğru geldi. Peki bakalım şimdi. Yakılan C S ikinin atom sayısı oluşan ürünlerin toplam molekül sayısına eşit mi? Bak şimdi ne kadar yaktık? X mol yaktık. Bak şimdi X mol C S ikiye baktığımda değil mi? Atom sayısı diyor yalnız. X mol karbon var burada. Evet. iki X molde kükürt var. Sonuç olarak baktığımda üç x mol atom var. Evet, üç x mol atom demek üç x çarpı Na tane atom demektir. Bunu gördük. Peki diyor ki ürünlerin toplam molekül sayısına eşit mi? Ürünlerde ne var? Bak X mol karbondioksit molekülü artı iki x mol S O iki molekülü. Yani toplamda üç x mol molekül. E kaç moleküldür? bir mol Na tanedir. üç x mol demek de üç x çarpı Na tane moleküldür. Evet. Eşit mi? Doğru, eşit. Dolayısıyla bu da doğru gelir. Cevap da bir, iki, üç. Geldik beşe. Bak şimdi görüyoruz. Amonyağın yanma tepkimesi verilmiş. Normal koşullar altında amonyak gazının mol sayısının zamanla değişim grafiği de verilmiş. Buna göre hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Ben bir daha grafiği, bu tepkimeyi yazmak istiyorum ama buraya. Tepkimeyi yazdığımda ne göreceğim? Şuraya doğru yazayım. Amonyak, dört tane amonyak var elimde. Artı beş tane O iki var ve dört tane N O artı altı tane su var. Tepkimeye bakalım, denk mi diye inceleyelim. dört azot, dört azot denk. dört kere üç on iki. Evet bak altı kere iki on iki görüyoruz ki. beş kere iki on oksijen, dört oksijen buradan, altı buradan on oksijen olduğunu görebiliyoruz. Tepkime denk verilmiş. Harika. Şimdi bak amonyak gazına bakalım. Bak başlangıç, tepkime, sonuç. Amonyaktan ne kadar varmış? iki mol varmış başlangıçta. Evet görüyoruz. Son durumda ne kadar varmış? bir nokta iki mol. Yani artan madde var. Demek ki bunu anlayabiliyoruz. Ve bu durumda amonyaktan ne kadar harcadık? iki molden bir nokta iki kaldığına göre demek ki sıfır nokta sekiz mollük bir azalma var. Peki bak burada ne yapacağım şimdi? Oksijenden ne kadar azaldığını anlayacağım. Şimdi bak dört katsayılıdan sıfır nokta sekiz giderse beş katsayılıdan ne kadar gider? Hani dört mole beş mol. sıfır nokta sekize de bu durumda bir mol. Yani bir mol demek ki oksijenden azalması lazım. Aynı mantıkla N O'ya bakalım. Bak dört katsayısı var. O zaman dört katsayısından ne olur? Tabii ki sıfır nokta sekiz mol oluşmak zorunda. Çünkü e, ürünlerde olduğu için oluştuğunu yazabiliriz ben buraya. Hemen onu yazabilirim. altıya karşılık ne olur? Bak dörde karşılık sıfır nokta sekiz ise altıya karşılık bu durumda bir nokta iki mol su oluşmak zorunda. Evet. Bu da bir nokta iki mollük suyun oluştuğunu ben hemen buraya yazayım.
Evet. Ne demiş buna göre? Bakalım şimdi. Diyor ki harcanan diyor oksijen gazının kütlesi on altı gram mı? Bak oksijen gazı bir mol oksijen harcandı. Şimdi bak N eşittir M bölü M A formülünü biliyoruz. Kütle neydi? Kütle mol ile M A'nın çarpımı. E kimin kütlesini istiyorum ben? Oksijen gazının kütlesini. O zaman oksijen gazının molü ile oksijen gazının atom, atom mol kütlesini çarpacağım. Ne kadar mol? bir mol. M A'sı iki tane oksijen ama bak dikkat edelim. Yani iki çarpı on altı yani otuz iki oluyor. Evet on altı değil otuz iki gram gitti. Normal koşullar altında demiş N O gazı on yedi nokta doksan iki litre hacim kaplar mı? N O gazına bakalım sıfır nokta sekiz mol. Evet N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört diyeceğim mi? Evet diyeceğim. E bu durumda ne olur? Yerine koy sıfır nokta sekizi. İşte ne oluyor? Baktığımda evet on yedi nokta doksan iki gelir buradan içler dışlar çarpımından. Bu da doğru gelir. Peki H iki O yirmi bir nokta altı gram mı? Bak H iki O'nun molü bir nokta iki. Bak neydi? Kütle eşittir mol çarpı M A. Yani ben burada H iki O'nun kütlesini bulmak istersem H iki O'nun molü olan bir nokta iki ile e, mo, e, molekül ağırlığını yani on sekizi çarpacağım. Hidrojen bir, oksijen on altı. Çarparsam bu da yirmi bir nokta altı. Bu da doğru geliyor. E, cevap da bu durumda iki üç doğru ama bir yanlış ve bu durumda D şıkkı olur. Geldik altıya. Şimdi tepkimeyi bize vermiş. Görüyoruz ki buna göre bu tepkimenin artansız gerçekleştiğini de söylüyor bize. Buna göre hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar tepkime şu. N iki gazı artı üç H iki gazından iki tane amonyak. Ben bu denklemi buraya yazdım. Şimdi diyor ki bak sıfır nokta iki mol burada var. Bak sıfır nokta iki mol e, yeterli miktarda, bak diyor ki sıfır nokta iki mol madde varmış ama artansız. Hani başlangıç tepkime sonuç dediğimde bir katsayılı N ikiden demek ki hiç kalmadığına göre artansız demek hiç kalmıyor demektir. Dolayısıyla bu durumda sıfır nokta altı mol, yani sıfır nokta iki mol N ikiden harcanıyor demektir. Peki bu durumda H ikiden ne kadar harcanır? Bir katsayılıya karşı üç. O zaman bu durumda H ikiden de sıfır nokta altı mol harcanır. Bunu anlayabiliriz değil mi? Peki e, bu durumda bu da kalmıyormuş demek ki. Amonyaktan ne kadar oluşur? Bak e, bire karşılık bak bire karşılık sıfır nokta iki ise üçe karşılık sıfır nokta altı ise ikiye karşılık da sıfır nokta dört oluşur. Evet bu durumda demek ki sıfır nokta dört mol de burada amonyak gazının oluştuğunu anlayabiliriz. Peki buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakalım şimdi. Harcanan H ikinin mol sayısı sıfır nokta altı. Evet, harcanan sıfır nokta altı mol görüyoruz. Bu yüzden bu doğru. Peki devam edelim. Oluşan amonyak gazı sıfır nokta dört mol görüyoruz ki E, e N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır nokta dördü V bölü yirmi iki virgül dört diye yazarsam içler dışlar çarpımından sekiz nokta doksan altı. Bu da doğru geliyor. Peki gazdaki, e, kaptaki öz kütlesi. Şimdi bakın arkadaşlar buradakilerin hepsi gaz. Görüyor musunuz bak? Gaz, gaz, gaz. E şimdi öz kütle nedir? D eşittir M bölü V. Bak diyor ki sabit hacimli kap. Sabit hacimli kap olduğu için bir kere hacim sabit. E Bir tepkimede kütle korunmuyor mu? Evet korunuyor. Yani harcanan kütle kadar oluşan kütle var. Dolayısıyla kütle de korunmuş oluyor. E bu durumda ne olur? Yoğunluk da değişmez. Yani şöyle olması lazım. O yüzden bu ifade yanlış oldu. Cevap da doğru olanın soruna göre D şıkkı, yani bir ve iki olur. yedideyiz. Arkadaşlar burada bize kimyasal bir denklem vermiş. H iki O'nun parçalanma denklemi. Burada oluşan oksijen gazı değil mi? Ee, bakın görüyorsunuz ki diyor ki yedi nokta iki gram H iki O gazının tamamen ayrışmasıyla elde edilen oksijen gazı burada aşağıdaki denkleme göre acaba kaç gram C H dördü yakabilir? Evet, süpermiş. Şimdi bak şöyle ki ben denklemi bir kere yazayım. H iki O'yu biz analiz ediyoruz, parçalıyoruz ve hidrojen gazına ve oksijen gazına parçaladım. Bak bu kimyasal denklem zaten analiz tepkimesi olduğunu anlıyoruz değil mi? Şimdi burada ne görüyorum aslında? iki katsayısı var. Yani iki mol H iki O azaldığında iki mol hidrojen oluşur ve bir mol de oksijen gazı oluşur. Bunu görebiliyorum. Şimdi diyor ki yedi nokta iki gram su. N eşittir M bölü M A diyeyim tabii ki, değil mi? Bu çok önemli. Şimdi suyun mol sayısı demek aslında suyun kütlesini suyun M A'sına bölmek demektir. Şimdi yedi nokta iki gramı ben o zaman M A'sı olan on sekize bölersem su için ne olur? sıfır nokta dört mol su olur. Bak buradan sıfır nokta dört mol azalıyor. iki katsayılı bir sudan sıfır nokta dört mol azalırsa bir katsayılı oksijenden de sıfır nokta iki mol oluşur. Evet. Yani oluşan mol sayısı sıfır nokta iki mol. Şimdi bak diyor ki bak tepkimeyi bir daha yazalım. Burada oluşan e, oksijen gazı ki tepkimeyi burada denk vermiş görüyoruz. Metan gazını yakıttığımız zaman karbondioksit ve su açığa çıkıyor, bunu görüyoruz. Evet, ne gördüm? sıfır nokta iki mol oksijen. Evet, kat sayısı iki. iki katsayılıdan sıfır nokta iki mol azalırsa evet. Peki bu ne kadarlık e, C H dördü yakar? Bak ikiye karşılık sıfır nokta iki. E, bire karşılık ne olur bu durumda? sıfır nokta bir mol. Demek ki ancak sıfır nokta bir mollük C H dördü yakabilir. Ve bu da kaç gramdır? N eşittir M bölü M A'dan değil mi? N eşittir M bölü M A formülü biliyoruz. Kütle nedir? İçler dışlar çarpımından kütle zaten mol ile M A'nın çarpımı. sıfır nokta bir molü ben M A'sı olan on altı ile çarparsam C H dördün, çünkü karbon on iki hidrojen bir, ne olur? bir nokta altı gram. İşte cevap da A şıkkı oluyor. Geldik sekiz nolu sorumuza. Bak bizim burada iki tane kimyasal denklemimiz var, görüyoruz. Bu denklemlerle ilgili hangisinin yanlış olduğunu söylemiş. Biz böyle tepkimelere zincir, e, denklemleri diyoruz. Yani zincir tepkimeleri diyoruz. Bunu böyle söyleyelim. Şimdi bak burada ne oluyor biliyor musun? Burada kükürt maddesi yakıldığında S O iki gazı oluşuyormuş. Oluşan S O iki gazını da yaktığımız zaman S O üç gazı oluşuyor. Yani şöyle ki aslında kükürtle ben oksijen gazını yakıyorum ya. S O üç gaz, S O iki gazı oluşuyor ya. Mesela katsayıları bir zaten. Hepsinin mol sayısı eşit. Yani şöyle ki X mol burada S O iki gazı harcanırsa bire karşılık, e, X ise gene bire karşılık X mol burada oksijen gazı harcarız ve katsayısı bir olduğuna göre de X mol bu durumda S O iki gazı oluşur. Bak bunu böyle yazabiliriz. Oluşan bir S O iki gazı da oluşan bir S O iki gazı da yarım mol oksijenle tepkimeye girerek S O üç gazı oluşturuyormuş ya tepkimede. Yani elindeki madde neydi? X moldü. X mol S O iki gazı harcanırsa bu sefer bak bire karşılık X'e, yarıma karşılık sıfır nokta beş X mol O iki gazı ve bire karşılık da X mol S O üç gazı oluşuyor deriz. Peki buna göre hangisi yanlıştır diyor bakalım. Harcanan S'in mol sayısı oluşan S O üçün mol sayısına eşit. Bak harcanan S'in mol sayısı X mol, oluşan S O üçün mol sayısı X mol eşit gördük. O yüzden A şıkkı doğru. Biz yanlış istiyoruz. Devam ediyoruz. Oluşan S O üçün hacmi harcanan O ikinin hacminin iki bölü üç katı mıdır acaba? Şimdi bakalım. Hacim dediğimiz şey mole bağlı gazlar için. Şimdi ne kadar oks-, e, S O üç gazı, e, a, e, oluşturduk? Zaten gör-, e, oluşturduk pardon bakalım. X mol oluşturduk değil mi? Bunu böyle gördük. Şimdi X mol elimizde S O üç gazı var. Peki bu durumda ne kadar oksijen gazı harcadık diye bakalım. Şimdi X mol yukarıda, sıfır nokta beş X mol de aşağıda, toplam aslında yani bir buçuk X mol oksijen gazı harcadım mı? Yani üç X bölü iki mol oksijen gazı harcadım mı? Bunun iki bölü üçünü alırsam bak ne oluyor bu durumda? X mol geliyor. Yani harcanan X, e, yani harcanan oksijen gazının iki bölü üçü, e, burada oluşan, e, S O üç gazının molüne eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla hacimleri eşittir. O yüzden bu da doğru gelir. C şıkkı bir kalsın. Devam etmek istiyorum D'den. sekiz gram S'in yeterli miktarda oksijen gazı tam verimden yirmi gram S O üç gazı oluşur mu? Şimdi bak sekiz gram S'in hemen molünü bulacağım. N eşittir M bölü M A'dan. Kükürtün molü ne olur? Kütlesi sekizmiş. M A'sı otuz iki verilmiş zaten. bir bölü dört mol yani sıfır nokta yirmi beş mol. E zaten bunu hani S'in mol sayısıyla S O üçün mol sayısının eşit olduğunu anlamıştık zaten, görüyoruz ki X mol X moldü. Yani bu aslında S O üçün de mol sayısı aslında değil mi bu durumda? E bu durumda ne olur? N eşittir M bölü M A'dan yerine koyarsam aslında bir bölü dört mol eşittir. Kütleyi biz bilmiyoruz S O üçün ama M A'sı zaten seksen. Çünkü kükürt otuz iki, e, üç tane oksijen var, on altı, kırk sekiz, seksen gelir. O zaman yirmi gram oluşur. Evet bu da doğru gelir. Peki devam edelim. üç nokta iki gram S'in tamamen S O üçe dönüşebilmesi için dört nokta sekiz gram O iki mi harcanmalı? Şimdi bak üç nokta iki gram S demek aslında M A'sı otuz iki olduğu için sıfır nokta bir mol demektir. Şimdi sıfır nokta bir mol S'i tamamen S O üçe dönüştürmek için zaten ne kadar harcıyorum bakın. Yani X'i biz sıfır nokta bir dersek bu durumda işte bir buçuk mol, bir buçuk X mol oksijen gazı harcamışız demektir. Yani bu da sıfır nokta on beş mol oksijen gazı harcamışız demektir. E, kütle zaten biliyoruz ki mo-, e, mol ile M A'nın çarpımıdır. Çok güzel soru bu arada. sıfır nokta on beş molü ben M A'sını otuz iki ile çarparsam buradan da tam dört nokta sekiz gram gelir. Evet bu da doğru geldi. Evet devam ediyorum şimdi C şıkkına. Ne demiş C'de? Diyor ki sıfır nokta bir mol S O üç gazı oluşurken normal koşullar altında bir nokta on iki litre oksijen gazı mı harcıyoruz? Bak X'e biz sıfır nokta bir mol dersek Yani oksijen gazında da sıfır nokta on beş mol oksijen gazı diyorduk. Ve bu durumda da hani N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten aslında sıfır nokta on beş ile biz hani şöyle baktığımda, burada baktığımda şurayı siliyorum aslında arkadaşlar. Hani N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört yazalım. sıfır nokta on beş molü biz oksijen gazının hacmi olarak düşünürsek içler dışlar çarpımından bak bir buçukla çarpsaydık otuz üç virgül altı. sıfır nokta on beş ile çarpınca üç nokta otuz altı litre gelir. Evet, bu ifademiz yanlış oldu işte. Cevap da C seçeneği yanlıştır. Çok güzel soruymuş. Geldik dokuza. Gene bak burada zincir tepkimesi var. Ne olmuş? Bak burada biz kireç taşından yani kalsiyum karbonattan seri tepkimeler sonucunda ne elde ediyoruz? Asetilen elde ediyoruz ve elde edilen asetilen gazı elli altı litre olduğuna göre acaba kaç gram kireç taşı kullanmamız gerekiyor? Şimdi bak asetilenin bize hacmini vermiş normal şartlar altında. Ne yapacağım? N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört diyeceğim. Çünkü bu bir gaz ve normal koşullar altında hacmi var. E bu durumda asetilenin C iki H ikinin biz burada, e, hemen molünü bulacağız. elli altıyı yirmi iki virgül dörde böldüğümde tam iki buçuk mol geliyor. Evet. Bak şimdi burada iki buçuk mol C iki H ikinin elde edilebilmesi için bu nereden geliyor aslında? K-, bak şöyle bir şey anlatayım ben size. Şöyle ki. Şimdi bak kalsiyum karbonattan kalsiyum oksit oluşuyor. Ve katsayıları bir olduğu için aynı sayıda. Mesela X mol kalsiyum karbonattan bir katsayılı X mol kalsiyum oksit ve bir katsayılı X mol S O, e, karbondioksit gazı oluşuyor anlıyoruz. Peki bak şimdi oluşan bu X mol kalsiyum oksit de görüyorsun ki yeterli miktarda oks-, e, karbon tepkimeye girerse bak onu da şuraya yazayım. Tamam mı? Kalsiyum oksit artı üç tane karbon, kalsiyum karbür artı karbon monoksit ya. Bak ne kadar oluştu kalsiyum oksit? X mol. O zaman şimdi X mol kalsiyum oksit, e, bire karşılık X ise üçe karşılık üç X mol karbonla, karbona tepkimeye girerek görüyorsun ki ne olur bu durumda? Bir katsayılı olduğu için bunların ikisi de X mol kalsiyum karbür ve X mol karbon monoksit aç-, açığa çıkar. Pekala. Bak bu durumda kalsiyum karbür maddemiz, oluşan kalsiyum karbür maddesini biz ne yapıyoruz? Suyla tepkimeye sokuyoruz ve burada asetilen maddesi ve kalsiyum hidroksit sönmüş kireç elde ediyoruz, tamam mı? Ve katsayısı bir. X moldü zaten mol sayısı. Bak bire karşılık X ise biz bu durumda bunu oluşturabilmek için, yani tepkimeye sokabilmek için iki x mol su harcamamız gerekiyordu. Katsayısı bir olduğuna göre asetilende bire karşılık X ise bire karşılık X mol. Ve bire karşılık X mol. Yani bu durumda ne oluyor biliyor musun? Aslında asetilenin mol sayısı X mol ise kalsiyum karbonatın mol sayısı X mol. Yani eşit mol olması lazım. Ve ben iki buçuk mol demiştim ya asetilenin mol sayısı. Ve bu durumda o zaman ne oluyor? Kalsiyum karbonatın mol sayısı da X, iki x mol, iki buçuk mol, iki buçuk mol oluyor. Peki bu durumda ne yapacağım?
N eşittir M bölü M A yaparsam tabii ki. Kalsiyum karbonatın mol sayısı iki buçuk mol. Evet. Kütleyi ben bilmiyorum. M A'sı kalsiyum karbonatın. Kalsiyum kırk, karbon on iki, üç çarpı on altıdan kırk sekiz yüz gelir. İçler dışlar çarpımından da iki yüz elli gelir. Cevap da B seçeneği olur. Evet, geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi görüyorsunuz burada bir de kimyasal denklem vermiş ama bu kimyasal denklem denk değil. Önceliğimiz bunun denkleştirilmesi. Hangisi yanlıştır diye soruyor çünkü dikkat etmemiz lazım. Şimdi bak şöyle bir şey yapacağız. Hemen tepkime yazayım. F iki O üç artı karbon monoksitten buradan F artı C O iki yazdım. Tamam, bunu böyle oluşturduk. Şimdi bak, iki tane demir varsa iki tane demir olmak zorunda ürünlerde de. Şimdi burada oksijenlerin eşit olması lazım. Karbonların eşit olması lazım ama oksijenler eşit değil. Bakıyorum şimdi burada bak, burada üç oksijen, iki oksijen var. Burada üç oksijen var. Şimdi bunları eşitlememiz gerekiyor ya. Hani bunlar hani altta eşitlemiş olsak. Mesela şuraya üç yazsak, tamam mı? Buraya üç yazdık. E, buraya da üç yazsak mesela ne olur? Bak şimdi şöyle bir şey tam denk oldu işte bak. üç tane karbon, üç tane karbon görüyor musun? üç oksijen buradan, üç de buradan, toplam altı oksijen, burası altı oksijen. Bu şekilde denk oldu işte. Ben bunu yazdım. Bu zaten F iki O üçün katsayısı bir. Şimdi diyor ki on altı gram F iki O üçten en çok sıfır nokta iki mol demir mi elde ederiz? Şimdi bak hemen N eşittir M bölü M A yapacağım tabii ki. F iki O üçün molünü bulacağım. F iki O üçün molünü ben nasıl bulabilirim? M A'sı zaten bunun bulunacak ama kütleyi on altı vermiş. M A'sı e, e, demir elli altı, iki çarpı elli altı artı üç çarpı oksijen on altı. Yani yüz altmış geliyor buradan. Yani sıfır nokta bir mol. Buradan sıfır nokta bir mol tepkimeye girerse evet bu durumda ne oluşur? Bak bire karşılık sıfır virgül bir ise ikiye karşılık bu durumda sıfır virgül iki. O yüzden birinci öncülümüz doğru gelir. Şimdi demiş ki bize yirmi iki virgül dört gram demir elde etmek için normal koşullar altında on üç nokta kırk dört litre karbon monoksit gazı harcanmalı mı? Şimdi hemen demirin mol sayısını bulalım bu şıkta da. Kütlesi kaç demirin? Ee, yirmi iki virgül dört. Hani N eşittir M bölü M A'dan yerine koyacağım. M A'sı da elli altı. Yani bu durumda iki yüz yirmi dört olsaydı dört katıydı. Ve sıfır nokta dört mol olduğunu anlıyoruz burada zaten. E bu durumda bak şimdi. E, sıfır nokta dört mol demir elde edebilmek için görüyor musun bak. ikiye karşılık sıfır nokta dört mü? Evet, bunu böyle anlıyoruz. E bu durumda üçe karşılık ne olur bu durumda? sıfır nokta altı mol olur. Evet bak görüyor musun? Demek ki sıfır nokta altı mol karbondioksit. E sıfır nokta altı mol karbondioksit kaç e, litredir diye hemen bakalım. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört diye formülümüz var ya. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört dediğimiz çok önemli formül var. E bu durumda sıfır nokta altı eşittir V bölü yirmi iki virgül dört dersek içler dışlar çarpımı on üç nokta kırk dört. O yüzden B şıkkı da doğru geldi. Bunu da devam ettirebiliriz. C'ye bakalım şimdi. sıfır nokta iki mol F iki O üçün tamamen reaksiyona girmek için sıfır nokta altı mol karbon monoksit kullanılmalı mı? Şimdi bakalım bak. Şimdi karbon monoksitte kat sayısı bire üç oranında oran var. Oran var. Şimdi sıfır ikiye karşılık sıfır üç olmaz mı? Bak bire üç, sıfır ikiye sıfır altı mol.
O yüzden bu da doğru geldi. D şıkkı bir kalsın. E'ye bakalım. Normal koşullar altında altı nokta yetmiş iki litre karbon monoksit gazı harcanırken altı nokta yetmiş iki litrede karbondioksit gazı oluşur. Şimdi bak altı nokta yetmiş iki litre demek ne demektir? N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. Yani altı nokta yetmiş iki yirmi iki virgül dörde bölersek sıfır nokta üç mol demektir. E zaten bak şimdi görüyorsun sıfır nokta üç mol karbondioksit gazı oluşurken üçe karşılık sıfır nokta üç. E karbon monoksitin karşı gaz sayısı da üç. O yüzden sıfır nokta üç mollük karbon monoksit gazı harcanması lazım. O yüzden bu da doğru. Zaten katsayıları eşit olduğu için burada aslında şunu söylememiz gerekir. Molleri de eşittir. Yani üçe karşılık sıfır nokta üç, üçe karşılık sıfır nokta üç. Bunu diyebiliriz. Bu da doğru geliyor. Evet. Şimdi biz neyi atlamıştık? E, pardon. Neyi atlamıştık? Biz burada D şıkkını atlamıştık. Şimdi D'ye bakacağım ben. Buna bakalım. Şimdi burada beş nokta altı gram demir elde edilirken hemen demirin molünü bulalım isterseniz. Şurayı bir sileyim ama çok karışmasın çünkü. Burası karıştı bayağı bir. Evet, D'ye bakacaktım. Şimdi beş nokta altı gram demir. Demirin mol sayısını hemen bulacağız. beş nokta altıyı M A'sı olan elli altıya böldüm. Ne oldu? sıfır nokta bir mol. Evet. Bunun ee, pekala elde edilirken ne kadar karbondioksit gazı açığa çıkar? Bak ikiye karşılık sıfır nokta bir mol ise. E, bu durumda üçe karşılık ne olması lazım? ikiye sıfır nokta bir, bire sıfır nokta sıfır beş, üçe de sıfır nokta on beş mol olması lazım. Peki bu durumda kaç gramdır? N eşittir M bölü M A'dan. Değil mi? Kütle nedir? Kütle zaten maddenin molü ile M A'sının çarpımı ya. sıfır nokta on beş ile ben M A'sı olan kırk dördü çarparsam karbondioksit için ne olur bu durumda? Arkadaşlar bu durumda ee, daha fazla altı nokta altı gram gibi bir şey geliyor. Olmaz. Gitti. dört nokta dört demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Cevap da bu durumda D seçeneğidir. Evet, çok güzel sorular vardı. Arkadaşlar bu dersimiz bitti. Test altmış biri çözdük. Şimdi size test altmış iki ödev. iki saat sonra test altmış iki yükleyeceğim arkadaşlar. İnşallah bir hasta falan olmazsak, bir sıkıntı olmazsa. Sayfa yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzdaki o sa-, test altmış ikiyi ben size ödev olarak vereyim. Siz onları yapmaya çalışın. iki saat sonra da buluşuruz dersimizde. Olur mu? İnşallah verim almışsınızdır dersimizden. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.